Leyla ile Mecnun dizisinde oynadığı Aksakallı Dede rolüyle izleyicilerin beğenisini kazanan ünlü oyuncu Köksal Engür 77 yaşında hayatını kaybetti. Vefat haberini oyuncu Cengiz Bozkurt, sosyal medyada yaptığı paylaşımla duyurdu. Bu gelişme sonrasında oyuncunun hayatına ve ölüm nedenine dair araştırmalar hız kazandı. Peki, Köksal Engür kimdir, kaç yaşında, neden öldü? Oyuncu Köksal Engür'ün hastalığı neydi? İşte detaylar. Türk tiyatrosunun ünlü isimlerinden oyuncu ve seslendirme sanatçısı İsmail Köksal Engür yaşamını yitirdi. Son olarak Leyla ile Mecnun dizisindeki Aksakallı Dede rolüyle hafızalarda yer eden Engür'ün ölüm haberini aynı dizide rol aldıkları ünlü oyuncu Cengiz Bozkurt sosyal medya hesabından, "Köksal abimizi kaybettik, başımız sağ olsun," notuyla duyurdu. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerinin başı sağ olsun, notuyla Köksal'ın ölüm nedenini paylaştı. Engür'ün vefat haberinin ardından, sanatçı dostları ile sevenleri başsağlığı mesajları yayınladı. Oyuncu Cengiz Bozkurt, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Köksal Engür abimizi böbrek yetmezliğine bağlı komplikasyonlar sebebiyle kaybettik. Cenazesine dair açıklamayı yarın yapacağız. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerinin başı sağ olsun," ifadeleriyle sanatçının vefatını duyurdu. 5 Mart 1946 Kars doğumlu olan Engür, 1956 yılında TRT Ankara Radyosu, Çocuk Saati programında kısa radyo tiyatrolarıyla başlayan deneyimleri, Ankara Üniversitesi, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünden 1969 yılında mezun olana kadar sürdü. Ankara Halkevi, Sahne 9, Ankara Deneme Sahnesi, Çağdaş Sahne, Hodri Meydan Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu ve Küçük Sahne gibi birçok tiyatroda rol aldı. En güncel haberleri izlemek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.